Tabii çok üzücü bir olay, kötü bir davranış. Biz suç dünya tarihi boyunca hep olmuştur. Ondan sonra da olacaktır. Bazen bu suç oranları artar, bazen azalır. Suçta öğrenme davranışı da vardır. Suçu ne kadar çok gösterirseniz, anlatırsanız bir toplumda infial olur, korku olur. Bu da toplumun ruh sağlığını bozar. İki, bir başka kişiler de, diğer üçüncü kişiler de bu suçu öğrenebilir. Bu anlamda çok dengeli bir politika izlemek lazım. Suçu küçümsememek lazım, takip etmek lazım. Eğer bir rahatsızlık varsa tedavi etmek lazım ve hakkıyla cezalandırmak lazım. Ama bizim burada bu süreçte birkaç gün içerisinde gördüğümüz şey, suçu bir hastalıkla da ilintilendirmek çok da doğru değil. Özellikle psikiyatrik rahatsızlıklarla. Çünkü psikiyatrik rahatsızlığı olan insanlar bir anlamda damgalanıyorlar veya psikiyatrik tedavi görmek istemiyorlar. Her psikiyatrik tedavi gören suçludur veya her suçlu psikiyatrik rahatsızlığı vardır algısı, bu tamamen yanlış bir algı. Çünkü yapılan çalışmalarda psikiyatrik tedavi gören veya ruhsal rahatsızlığı olan ve yatarak tedavi gören insanlarla psikiyatrik tedavi görmeyen, hastanelerde yatmayan insanlar arasında bir suç oranında bir farklılık yok. Ama bu suçu biraz kolaya indirgemek oluyor. Eğer bir kişi suç işlemişse bunun mutlaka bir psikiyatrik rahatsızlığı vardır demek bu işin kolaycılığı ve bununla birlikte diğer psikiyatrik tedavi gören veya ruh sağlığı hastalığı, ruh sağlığı bozuk olan kişilere büyük bir yük yüklemekte. Var olan damgalanmayı daha da artırmaktadır bu.